Arkadaşlar merhabalar. Biraz Euro hakkında konuşmak istiyorum. Uzun zamandır Euro'yu konuşmuyorduk. En son on yirmi iki çok kritik demişiz. Burayı geçeriz, alımlar gelir demiştik. Bakın on yirmi ikinin geçince Euro nerelere kadar gitmiş. Ve şimdi de tekrardan arkadaşlar buraları test etmeye başlayan bir Euro var. Bana göre Euro'nun dibi, yani en düşebileceği nokta on bir lira yirmi kuruş bölgesi olacak. Şu çizgi. Bakın şu çizgiyi izleyin, tamam mı? Ve bu çizginin üstüne bakın. Sileyim şurayı. Şimdi bu çizginin üstüne bakın. Ve de bu çizginin altına bakın. Ya bu çizginin üstünde ise Euro'da hala ataklar gelebilir arkadaşlar. Bu da on bir lira yirmi kuruştan geçiyor. on bir yirminin aşağısında gün kapanışları gelmedikçe Euro tekrardan ataklara geçebilir. on bir yirminin aşağısında geleceği rakam ise on T L bandı olacaktır. Ben burayı beklemiyorum. on bir yirminin aşağısında günlük kapanışlar yapmayacağını düşünüyorum. Ve on bir yirminin üstünde kalıcılık sergilediğinde de tekrardan arkadaşlar ilk başlarda şu on dört lira bölgesine doğru bir atak bekleyebiliriz biz Euro'da. Uzatmayalım. Eğer kademe maliyet düşürüyorsanız, Euro'da terse kaldıysanız on bir lira bölgeleri önemli bir maliyet düşürme. Buranın da aşağısında on lira bölgesi diğer maliyet düşürme bölgesi olacaktır. on dört lira bölgesi kâra geçiyorsanız bu bölgelerde ufak da olsa hani oranı siz belirleyin. Buralarda bir miktar kar realize edebileceğiniz bölgeler olacak. on dördün üstünde de arkadaşlar on beş buçuk bölgesi kapısı Euro'da açılacaktır. Bu videodan da aktaracağım önemli rakamlar bunlar olacak.